Selam beyler, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz söylüyorum. Bugün sizlerle birlikte Azerbaycan serisine devam ediyoruz. Yani Azerbaycan olarak modernlere devam ediyoruz. Neden Mayıs var burada? Evet, Azerbaycan'a bulamadım bizi çok. Of baby. Wow, Rusya çok kötü. Ama ben katılıyorum. Şimdi ben Türkçe ve aramayı arada bizim güzel bir gelirimiz var ya. İran. Yani İran nasıl olmuş çok iyi. İmzalayalım ya. İran bana savaşı derse Fransa da eder. Fransa derse ben ne olur? Nane yerim. Ama şu an benim güzel bir müttefiğim var. Müttefik demeyelim de dostum. O da İtalya. İtalyalı aramız mükemmel ötesi. Ben adamla müttefik olacağım ve müttefik olursam biz buna birleşirse abi dünyanın süper gücü olacağız. Ben de bayağı güçlü bir süper gücüm. Yani dünyanın süper güçlerinden birisiyim ben de. Ben derim. Ama Kıbrıs'ları büyük ihtimal Kıbrıs'ları iyi. Fransa bu arada yani İran'ı neredeyse artık İran elinden taşıyacak abi adamın. Neredeyse artık tutulacak bir devlet. Tamam. Ben İran vasallıktan taşıyacaksa hava çok iyi olacak. İran vasal olmadan tutulursa çok iyi olacak. Lan yemiş bana lan. Bunlardan ben hiç bir kısmında parçasından parçasını alabilirim ben. Ama fazlasından falan var. Tamam. Rusya'ya gitmek istiyorum ve hani o zaman biz yatırımları mı yapsak? Bu bölümde yatırımları yapmak istiyorum. Ben yatırımları yapacağım. Çünkü yatırımlar işimize yarayacak. Onun için bize bir yani internet bitmiş ama ben yeniden alacağım İtalyanlar. Bunlara Dilşah sallamaz battı İtalyanlar. Zaten İtalyanlarla biz ücret istediğimiz devirde savaş ilan ettirebiliyoruz. Parasız bir şekilde çok iyi. Biraz böyle para toplayalım bence. Sonra arkadan seçiyor sonra düşünüyorum. Oğlum ölüyor lan. İtalyan. Oğlum İtalya'da hastalığı çıkmış. Çok kötü bir hastalık vardı. Yayınlıyor. Tamam ben bana artı yeterli. Çok iyi. Dost melekler. Bunlar da bana müttefik olsam dünyanın iki kralı olacağız. İki dünyanın müttefiki o Polonya maçta o zaman bu sorun. Aha. Ben Rusya'ya eğer girebilirsek tabii %100 girer. Ben eminim. Tamam, giremeyecek. Giremeyecek de giremeyecek de. Ben Rusya'yla yeniden imzalayacağım. Çünkü bu adam dücü. Bana savaş açırsa nane yerim. İran'dan tortmuyorum aslında. İran'dan sadece Fransa yani nasıl yani onun için tortuyorum. Aha. Nasıl değil mi artık?
Vasal değil değil mi? Umarım vasal değildir. Hadi. Vasal var mı? Yok. Vasal yok. Adamsın İrancım. Adam. Ama sen nane yedin İrancım. O zaman savaşım İrancan var. Fazla bir ordu bastım diyebilirsiniz ama zaten fazla İran'ın ordu yeter. Bu ordu çok iyi. Çok iyi abi. İran'a bence yeter lan. Yeter de artar bile. Eminim yetecek de artacak bile. Çünkü abi İran'dan abartılı gücü bir devlet değil. Şu an doğurduğumuz gibi nane yiyorsun. Ben dedim oğlum ama İran alırım dedim. Ne oğlum İran? Zayıf değil aslında, zayıfladı bayağı. Fransa vasal olduktan sonra böyle bir savaş girdi İran. Dünyanın en kötü girdiği savaşta oldu. İran'ın en kötü savaşı abi o savaştı. Ama da bir şeyim var benim. Yarısını oraya öldürüp sonra buraya ve dalayım. Ama sen de buraya dal. Ardından İran'ı yok ediyorum. Irak'a da girmek istiyorum ben. İran'ın Irak'taki topraklarına gireceğim. Önce neden olmasın? Oo, oo baby. Ordu galiba yolladı bize. Ama bizim için bir sorun mu bu? Hayır. Hadi alıyorum ya. Alacağım. İran zayıfladı ya. Tamam baby. İran yok oluyor ya. Ama İran. Hayır hayır. Bütün ordu oraya olmaz. Oraya varsa tabii. Yüz. Onun için hepsi oraya yolladım. Aldıt, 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 aldıt. Çok iyi. Çot ama çok iyi. Mükemmel oldu. Ardından bir tane ordu ve İran fethine devam ediyoruz. Al, al, aferin. Irak'a girdik. Irak'a girdik. Irak girmemiz çok işe yaradı. Irak'a gireceğim. Bana gerekli olan topraklardan bir tanesi olarak ondan eminim. Oo. Oo, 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 oo. Alıyorum ya. Alıyorum. Müziza. İran fethi çok işe yarayacak. Bu seride İran zaten en yarayan şey oldu. Fethilerden bir tanesi. Çünkü ama İran bize çok yer içerir bir devlet. Çünkü İran'ı almamız bizim müç böyle. Sana bence hiç yere oynasam İran bana hiç yer etmez. Ama Azerbaycan'da İran hiç oynamamış. Yani İran o devlet sadece sizin bir vasalınız olacak. Yani o devlet sizin vasalınız öyle batmak gibi İran'ı tatlı bir devlet olarak torunlayacak. Tutun ben de biraz sessizlikte alın İran'ı ya da devam be.
O yes adına ay bütün ordulara gitmedi. Ordularımız azalmaya başladı ama yine de alırız ya. Ama 11 orduyla dalıyorum ve alıyorum. Bir şansım var. Onların yedi vardı İran çok kötü. İran galiba eskiden ne kadar direndi ama artık direnci taşıyamayacak. Ordularımızı yollayalım bence çok iyi. Düştü abi İran. Düşüyor mu? Onun. Aa, onun çok gücü oldu adam. Bu İran gelişmiş. Ama geliştirmesem daha da iyi olur aslında bakınca. Ama toprakları yağmalayamayacağım. Onlar orada İran olsun mu? Ben uçurum. Yemin ederim çok. Oğlum ben nasıl orada şu toprağı aldım? İran toprağını. Ya da girdim. Buraya gittim. Bu tamam buraya. Buna buraya. Buna buraya girsin. Ya toprağımız ne bu topraklar biz? İran'da. Nasıl o topraklar tamamen Türktür. Türk olacaktır ve Türktür. Yani oraya alıyorum ya, sinirim bozulacak. Yarısı oraya. Yarısı buraya. İran seferi bitecektir. Çok az kaldı. Bitiyorsun İrancım. İran tamamen fethi galiba. Final mi? Evet. İran'ın final vuruşu çok ağır bir darbeyle vurdu. Buranın hemen ordum var. İran'la %98'lik bir anlaşma var. Ne %100'lük? Ha, iki tane toprak var şurada. Şurada ve şurada. Başka yerde kalmamış. Onun için topraklarını alamayacağız. Tabii ben Büyük Azerbaycan'ı formluyorum. Evet. Şu toprakların hepsini alacağım. Üçüncü savaşı şimdi. Geç şimdi. Pakistan'la sınır hattını oluşturacağım. Çünkü neden sınır hattımız olmasın? Olabilecek bir zamandayken olmasın çok iyi abi. Biraz da mükemmel bir oldu. İran'la devasa mükemmel bir anlaşma. Artık Büyük Azerbaycan planımıza başlıyoruz. Azerbaycan duracağız oğlum biz. Tamam, Kuveyt gibi devletleri arada yakında alacağım. Şu an onları da almak gibi bir amacım yok. Önce onlar benim için gereksiz devletlerdir. Hiçbir işimize yaramayacaktır. Oha. Bunun 36 bin devasa bir ordu almış. Oldu hemen biz takviye edelim, yok edelim. Silelim abi. Ve büyük bir kötü yanı oldu. Ucat. Ben nasıl ne diyorum? Adamlar toprakta aldım, hala var. O yüzden turalım mı lan? Turu biliyorum. Bunlar büyük Azerbaycan. Çamlı çoktan ve dün.
Of. 3 Azerbaycan'ın sınırı komünizmde farklı. Çok farklı ya. Bu benim sinirim bozuyor. Ben yani şey böyle farklı tabii ben aynı biraz değişiklik yapsaydı İran Ceylan'dan daha tatlı olurdu. Ben değişikliğini istiyordum. Biraz azaltı abi. Canım ya. Turizmi daha iyiymişler. Ha doğru, biz bunları arttıracağız abi. Evet tamam, orta seviyeye geçeceğim ben diyorum ya. Az. Of, çok güzel abi. İran'da buralarını aldıktan sonra çok iyi arttı bu arada. Çok iyi, 20 bin, 21 bin. İki katına çıktı oğlum neredeyse. Ben bayıldım. Buraya. Mükemmel. Mükemmel bir sınırımız var şu an. Türkiye bizden korkmalı. Yani yanlış söyledim. Kendi başına Türkiye. O İtalya abi İsviçre gücünü kaybediyor. Ben İtalya'nın artık müttefik olmaktan kaçınmaya başlayacağım. Çünkü abi Rusya tarafında yer vermek istiyorum. Çünkü Ruslar bize daha iyi mat olacak, daha iyi arası. O Pakistan Türkiye Pakistan'ın daha iyi. Ama Türkiye'ye değil. Var mı? Yalnız Amerika'nın içinden geçmişti. Yemin ederim Amerika şu an çok zayıf abi. Kanada Amerika'yı yok etmiş oldu. Kanada Amerika'yı ölmüş şu an. Azerbaycan değil. Geliştirici bir büyük Azerbaycan'da. Büyümüş. Ne? Mal mısın Türkmenistan? Oğlum sen bir tane... Lan zaten adam bir eyaleti var. Yemin ederim adam bir eyalet. Lan bir eyaletim var. Niye savaşa ilan ediyorsun? Lan ilan etsin. Daha sen bana bu savaşıma girersen nane yersin. Yemin edebilirim abi nane yerim. Ben sana uyarıyorum. Seni uyuyorum. Sen beni dinlemezsen ben. Ha, ne oldu? Yiyeceğim ben. Daha ne oldu? Ne oldu galiba tortuyorsun biraz. Gel oğlum sen. Ha ne oldu? Korktun galiba. Oğlum bana savaş ilan etmeyecektin. Bunları. O kadar şerefsiz. Bütün başka bir çare var mı acaba? Yani ben mi istedim ama Tadada savaş ilan etmek? Hayır. Kendisi mi istedi? Evet. Yani ben mi dedim oğlum sana savaş ilan diyorum. Teslim ol falan demedim. Kendisi dedi. Sana savaş ilan. Oo, tamam. Yine imzalayalım adamla. Sonra imzaladı. Çünkü adam bize bir savaş ilan etti. Nani yiyoruz.
Öyle oldu. Tatarca Fransa zaten ve Tatar %100 bir şekilde elimize geçti. Ama ben istemedim. O istedi. Bana ne? Benim mi günahım var? Hayır, kendisi istedi savaşı. Ve ben de ne yapayım? İşte başta çağıran yoktu. Baştan istiyor. Ama geç yani, sen bir şey yapabilecek Ruslar var. Ruslar geçince sana bir şey yapabilir ama ben parçadan daha düşmandır bir şey. Ben komünist miyim? Hayır. Ben neyim? Ben cumhuriyet. Sizin başınızdan komünist. Yani şekillendirmiyor. Aa, Türkiye yine İran'la savaşta. İran değil. Lüksemburg. Var mı? Kim oğlum mu? Alamamış. Benziyor ya bayrak. Tanıyorum. Biraz para biriktireceğim ve yatırımlara yüksek bir para harcayacağım. Yatırımda abi Pakistan'la olacağım ve Pakistan alırsam abi mükemmel olacak. Çünkü abi Pakistan Safavi için en büyük kısımlardır. Yani Safavi'nin yüzde büyük bir kısmı şu an Pakistan. Büyük bir kısmı sürece ben yine imzalıyorum. Çünkü Türkiye zaten dünya süper gücü. Şu an birincisi abi. Birincisi Rusya, üçüncüsü. Ben her imzalıyorum. Tamam. 1 milyon paramız birikti. Yeter mi abi? Bize artar da yeter. Ve araştırma doğru mu bastım? Doğru mu? Araştırmaydı. Araştırma diye yanlış şey verdim. Biz bunu şey verdik. Yatırım. Evet, doğru. Şimdi bu parayla neler neler yapacağız göreceksiniz. Ben hayal bile edilmeyecek şeyler yapılacak. Hayal bile. Niye bunlar çok iyi? Galiba bunu biz yanlış yaptık. Hayır değil, araştırma. Abi araştırma doğru. Artıyor, neden artmıyor? Teknoloji artıyor, doğru. Araştırmaya var. Teknolojimiz artsın. Çok güzel, teknolojimiz artıyor. Artıyor abi. Düşme çok. Yani en iyi teknoloji devletlerden birisi olacağız. Şu an dünya liderliğinden gidiyoruz hayır ama en iyi devletlerinden birisi o. Üçüncü, birinci Fransa. Geçer miyiz abi Fransa'ya? Fart atacağım abi Fransa'ya. Geçeceğiz. Abi. Abi Allah'ını seviyorsun barışalım. Abi Allah'ını abi.
Fransızcım. Mutlu musun şu an yaptığın şey? Ordu bakma bas. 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 Oğlum bas. Aynen. Biliyordum bu şerefsiz alacağı bir can. Türkiye lütfen yardım et. Allah ne yaparım? Türkiye yardım et. Please. Ne mutlu götürelim. Fransa'ya. İtalya yardım. İtalya please. Ondan. Bütün neredeyse çağırıyorum savaşa. Bütün kardeşlerimi, dostlarımı çağırıyorum oğlum. Getir oğlum Matyas'ı. Hayır. İtalya kabul etti. Fransa barıştı. Ondan sonra Rusya'ya da yolluyoruz abi. Alıyor. Bana ne oğlum, adam ölümsüz. Ölmez şey. Ona ne olsun? Piç derim ben Fransa'nın bu yaptığı harekete. Ben buna piç derim. Başka bir şey demem. Ha ne oldu? Şimdi ne yapacağım? Ona ne oldu? Ordusu var değil mi? Ona ne senin ben? Yardım edin. <laughs> Please lütfen. Ananı ya. Ben bu adam Türkçe. Niye soruyorsun? Direkt topraklarımızın üstünden oğlum. Fransa diyoruz. Bütün dünya savaş açıldı bu devlete. Amerika'dan destek oldu. Amerika'dan önce Amerika kendi derdi. Amerika zaten dağılmış. Amerika bir şey yapamıyor. Yani Pakistan, yani galiba Pakistan'dan destek isteyeceğiz. Yoksa bu adamlar beni nane yedirir. Çok kötü yedirir. Yani en çok nanesini yemek istemiyorum. Herhalde çok acıdır. Fransa'yı yiyin abi. Kardeşim böleceğiz abi Fransa'yı. Fransa dünyaya çıkmalı başta. Pakistan da alıyor. Ama ne yapmaya çalışıyorum? Ama ne yapalım? Nasıl bir şey var? Ben Fransa'ya da götürebiliriz. Oğlum ne yapıyoruz biz? Bugün artantılarım çağırıyor. Oğlum Fransa ayız. Oğlum bunlar müttefiktir. Oğlum Fransa. Oğlum bizde var. Pakistan. Sorun yok. Sorun niye? Ben bütün ordumu Fransa'nın güzel sahillerine çıkartacağım. Güzel bir ordumu. Fransa sahillerinde bir ordumuz olacak. Artık Fransa'nın buradan tutulu tam yanındırırız. O toprakları cümlesini yedi. Fransa'cım o toprakları cümlesini yedi. Ama denize çıkartan bu güzel donanmamız Fransızlara tovacak ve artık Fransızlar tortacak abi. Yeter. Onlar bizden daha güçlü devlet. Fransa'yı alır mısınız abi? Bir tane savaşta değil misiniz oğlum? Fransa bütün... <laughs> Anladım ben ne yaptım? Fransa şu an bana sövüyor bence. Fransız savaşçılarım varsa hepsi bana sövüyor. Onların eminim ama üzgünüm, Fransa yaptı bunu bana.
Yazarca puan gelir bize. Hızlı. Hızlı. Ama bana ne oğlum, Fransa savaş açtı. Benim mi günahım şaşması? Tamam, oraları durduracağız zaten. Tamam, çok iyi. Çok iyi. Bütün her yeri durduracağız. Fransa'dan orayı. Yağmaladın mı sen ben toprağını yoksa bana mı öyle geldi? Ben yendim Fransa. Fransa 21 binlik, hatta daha da fazla ordu şu an devletini geliyor. Dikkatli ol Fransa. Sen istedin abicim, ben bunu istemedim. Ben asla savaş istemedim. Bir devlet olarak şu an nane yiyorsun da amına İran Fransa'dan destek aldı. Adamın birbirleriyle savaştan Pakistan savaşı. Olmaz bir şey. Orada güzel bir ordu çıkarttım. Orası güzel savunmada. Hı. Ne oldu? Lan ben nane yiyorsun Fransa'cığım. Bütün naneleri sen yiyorsun. Ya. Hayır, ben İran'dan, İran onu bırakır benim mi varsın? Topraklar benimdir ya. Benimdir. Lan İran sıkıştırdı beni. İran'ım yardım edin. Please. Ha ne oldu? Sadece nane yiyorsun. Oğlum nane ye Fransızca. Ama İran topraklarımı istiyorum geri. Yani o topraklara bir hücumum varsa geri alacağım bu arada toprakları senden. Bilin yani o topraklar benim hakkımdır. Şunlardan değil. Yani. Of tamam bas abi. Bütün paramızı buna harcadık oğlum. Ananı avradını. Fransa sen nasıl bir şerefsin amına. Biliyorsun değil mi Fransız şerefsiz oldum. Tam bir şerefsizsin yani. Biliyor bütün dünya. Ve yeniden ölmüş. Aa ben toprak almışım. Ye. Ama bir tane. Nasıl lan? Lazım ben. Tamam. Fransa'ya ordu vardı mı? Vardı. Fransa nane yedim abi. İtalya destek yollanıyor topraklarına. Güzel bir Azeri desteği geliyor. Sefer. O 400 bin mi? Bir dakika bakmak istiyorum. Aa Türk içimde Allah. Abi. Abi. Abi yapma. Abi sen ne yapıyorsun? Ananı taç. Topu. Taçıyoruz oradan bir ordu çıkartması Fransa. Fransa çıkartması biz de. Videoda Fransa çerbeleri taşlar acaba. Anladım Fransa çermesini. Onu düşünüyorum da. Oğlum İran beni ne yapmaya çalışıyor? Boğma artık ordumu. Lütfen. Please.
Benim ordum vardı. Nereye gitti lan? Darbe <laughs> dövdü lan. Şey değil mi? Benim gibi. O zaman ben güzel bir para biriktireyim. Bu adamın içinden geçeceğim. Fransa'yı dünyadan kovuyorum abi. Bana ne? O Fransızları topraklarını böleceğiz abi. Bütün dünya arasında bölmeye çalışacağız. İtalya filan, Türkiye hepimiz. Yani Fransa'nın savaş açışı bütün dünyaya bir sanki savaş açmak demek abi. Yani Fransa ayı. Yani şu an Fransız takipçileri bana %100 sövecek. %100 yok ama onun için ben söveceğim. Taçın. Lütfen İran. Lan İtalya neden yolumu kesiyor? Lan biz bir olmalıyız. Salat. İtalya nasıl İtalya yol aç lütfen. Bak sıçtım İtalya. Aman aman İtalya. İtalya senin yüzünden. En üzerinde doldurul tabi etiriz. Ben de size eyalet üzerinde doldurul tabi. Hadi birinin eyalet üzerinde doldurul tabi. Ben nasıl dolaşıyorum acaba? Bu arada sizden günlerimize zarar yapıyor ve az da değil fazla bir zarar. Başta hani savaştasın bu arada ne yeterdi? Hani İran'a savaştasın bu arada? Dediler az önce güzel bir destek suzası bilirse. Tamam ben tutuluyorum. Fransa sen nane yedin abi. Sen bunu istedin ve yaşayacaksın. Artık seçiliyorsa üzgünüm. O zaman bu bölüm burada bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Güle güle ve bye.